Perişan F M, Perişan F M. Ömer Pekin'le beş N bir K dört O sekiz Y on iki Q on iki Q on iki Ne, neden, nasıl, niçin, ne zaman, kim, kimle, kime, ne, o mu, o.
Geçen seçimlerde her iki kişiden birinin oyunu alan P A K Parti hakkında kapatma davası açıldı dinleyiciler. Ne yok ya, daha neler, oha, niçin, nasıl, kim, ne, hadi ya. Ve bu kapatma davasını siyaset uzmanı, hukukçu, yazar, çizer, kızar, bozar, kapatır Sabit Görüş Bey'le konuşacağız. Hoş geldiniz ee, Sabit Görüş Bey, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk Ömer Bey. E, fakat az önce P A K Parti için her iki kişiden birinin oyunu almış dediniz.
Evet.
Yanlış ve taraflı bir bakış. Bakın öncelikle bunu söyleyeyim.
Niçin?
Zira bakın bak iki kişiden birinin oyunu almış demek yerine bakın iki kişiden birinin oyunu alamamış demek daha doğru. Yani yani bardak misali bardağı dolu tarafından değil her zaman boş tarafından bakmak lazım. Doğru değil mi?
Aa, peki, peki e, Sabit Bey, öyle bakalım madem öyle. E, peki Sabit Bey, hemen şunu sormak istiyorum. Efendim, Avrupa Birliği yolunda ilerlediğimiz şu günlerde siz hala e, parti kapatılmasından yanasınız. Niye yanasınız, ne yanasınız? Kısaca beş N bir K üç B dört U sekiz D dokuz Ş. Yani ne, neden, niçin, niye, nasıl, kime, ne, hadi ya, yok ya, kapatma mı, yok daha neler.
<laughs> Şimdi bak Ömer Bey, P A K Parti kayıtsız şartsız kapatılmalıdır.
Evet.
Niyet ettik Allah rızası ve C H P P P'nin iktidarı için P A K Parti'yi kapatmaya.
Evet.
Peki, peki bu parti niçin kapatılmalıdır?
Niçin?
Bakınız, bu hükümetin bir şube müdürü devlet dairesine girerken önce selamünaleyküm diyor.
Evet.
Selamünaleyküm diyor. Memur da cevaben aleyküm selam diyor.
Diyor.
Bakın bak ama bitmedi daha. Ardından, ardından, ardından memur müdüre nasılsınız diye sorunca müdür de memura e, bakın sıkı durun ne diyor?
Ne diyor?
Hamdolsun diyor.
Ha, hamdolsun diyor.
Hamdolsun diyor. Evet. Evet hamdolsun diyor.
E, iyi de ne var bunda yani, günlük hayatta çok kullanıyoruz bunu. Sabit Bey nasılsınız deyince hamdolsun denir. Siz bana sorun lütfen nasılsınız diye.
E, nasılsınız efendim?
Hamdolsun iyiyiz, siz nasılsınız?
Elhamdülillah ben deyim efendim, hamdolsun.
E, bakın siz bile hamdolsun dediniz. Hatta elhamdülillah bile dediniz.
Ee, şimdi bakın ben, ben kazara dedim. Boş bulundum, boşuma denk geldi. Ama devletin bir müdürü boş bulunamaz. Hamdolsun Arapçadır.
Evet.
Araplarsa şeriatla yönetilir. E şeriat nedir?
Nedir?
Din devletidir. O yüzden hamdolsun ifadesi din devletine giden yolda önemli bir basamaktır. Tehlikenin farkında mısınız?
Peki, peki siz, siz Sabit Bey, siz bir yere gidince nasıl selam veriyorsunuz?
Efendim ben merhaba diyorum, merhabayı tercih ediyorum. Merhaba dostlar diyorum.
E, merhaba da Arapça.
A, A, Arapça mı?
Ee, şey o zaman e, ben selam diyorum ya. Evet se selam diyorum ben.
O da Arapça hem de köküne kadar.
E, yapma ya. Ee, ben ben ne diyordum ya? Ben ha e, ben ben ha tamam. Ben ben ne haber lan diyorum ben. Evet ben ben genelde ne haber lan derim.
Ne haber lan?
Ne haber lan? Evet. Ne haber lan?
Allah Allah ya. E, e sonra?
Ba bakın bakın kulağa da hoş geliyor ne haber lan. Ne haber lan?
Evet.
Efendim bu konu yeterince fazla uzadı. Bence daha fazla uzatmayalım. Kapatma olayına dönelim ve bir an önce P A K Parti'yi kapatalım. Zaman kaybetmeyelim yani.
Tamam peki buyurun Sabit Bey.
Efendim nasıl ki türban tartışmalarında devamlı olarak biz şunu diyoruz.
Ne diyorsunuz?
Ee, biz aslında türbana karşı değiliz. E benim anneannem de türban takardı.
Diyorsunuz.
Evet diyorum.
Öyle diyor. Evet.
Aynen onun gibi şimdi de ben ne diyorum? Biz aslında parti kapatmaya karşı değiliz. Benim anneannem de parti kapatmaya karşıydı.
Öyle diyorsun.
E, evet öyle diyoruz. Kapatma olayına gelince evet P A K Parti kapatılmalıdır.
Niye?
Çünkü bakın çünkü P A K Parti döneminde tesbih satışları artmış. Tesbih satışları artmış. Takke ve seccade kullanımı ise had safhaya ulaşmıştır.
Takke, tesbih, tek.
Aynen. Had safhaya ulaşmış efendim. Takke demişken şunu da ilk defa burada açıklayayım. Bakın ilk defa açıkladım.
Açıklayın.
Herkes beni dinlesin. Dikkat buyurun. Ee, bu hükümet zamanında P A K Parti'ye oy verdiğini saklamayan yönetmen, herkes tanıyor kendisini, Sinan Çetin tarafından Maskeli Beşler filmine inat Takkeli Beşler diye bir film yapılmıştır efendim.
Tak.
Takkeli Beşler diye, evet. Bak kaldın orada kilitlendin, sen de şaşırdın.
Tak.
Takkeli Beşler diye film yapılmıştır.
Allah Allah. Ee?
Ömer Bey, konusu da şuydu. Konusu da şuydu. Takkeli Beşler denen beş kişi din devleti kurmak için banka soyuyorlar ve soydukları her bankaya kendilerinin bir işareti olarak da takke bırakıyorlar efendim.
Takke bırakıyorlar.
Takke bırakıyorlar, evet.
Ya ya bu film ne zaman çıktı haberimiz olmadı hiç.
Çıkmadı ama çıkacak. Yakında. Coming soon.
Coming soon.
Coming soon, evet, yakında demek İngilizce efendim. Evet.
Ama ama yani şimdi Sabit Bey, yani sizin bu yaptığınız doğru değil efendim. Daha olmamış, meydana gelmemiş bir şeyi olmuş gibi göstermek hukukla bağdaşmaz lütfen Sabit Bey.
Efendim olacakları önceden görmek bir hukukçunun vazifesidir. Ve buna öngörü denir.
Öngörü.
Öngörü denir. Efendim sonra bak, sonra bakınız elimde elimde son iki yılın çarşaf satış rakamları var. P A K Parti döneminde bakın bakıyorum ee, çarşaf satışları patlama yapmış acayip bir şekilde. E peki buna ne diyeceksiniz efendim?
Ça- çarşaf mı?
Evet çarşaf. İşte belgeler P A K Parti döneminde satılan çarşaf sayısı tam iki buçuk milyon.
İki buçuk milyon çarşaf.
İki buçuk milyon çarşaf satmış.
Allah Allah.
İşte Türkiye Yatak Yorgan ve Çarşaf İmalatçıları Konfederasyonu'ndan aldığımız çarşaf satış raporları. İşte bak oku.
Okuyalım.
iki milyon adet çarşaf satıldı. Satılan çarşafın farkında mısınız?
Ama ama <laughs> ya Sabit Bey Allah ya kardeşim yani yani ama Sabit Bey yani yapmayın.
Gerçek bu efendim yani.
O çarşaf başka çarşaf, bu başka çarşaf. Sizin dediğiniz yataklara serilen çarşaf. Nevresim takımı gibi bir şey. Yani kamuoyunu yanlış yönlendirmeyelim. Sa-
Ya Ömer Bey fark etmez. Fark etmez, çarşaf çarşaftır ya. Yataklara serilen bu çarşaflar yeri ve zamanı geldiğinde ülkemin çağdaş kadınlarına zorla giydirilmeyecek mi? Giydirilecek. E giymeyen kadınların bacaklarına kezzap dökülerek din devleti kurulmayacak mı? Kurulacak. Din devletinin farkında mısınız?
Siz de saçmaladığınızın farkında mısınız?
Ömer Bey siz uyuyun, uyumaya devam edin. Hatırlar mısınız? Arabesk şarkılar söyleyen Acıların Kadını Bergen diye bir kadın sanatçı vardı.
Evet.
Hatırlar mısınız? Yüzü yaralıydı hani.
A- hatırladım ya, ben acılar kadınıyım diye de şarkısı vardı. Hatta söyleyelim beraber.
Söyleyin, söyleyelim beraber efendim.
Bir, iki, üç. Yıllar yılı dert yolunda, ne ilk ne de sonuncuyum.
Yılı dedi yolunda ben acı de sonuncuyum.
Kahrediyor hayat beni, ben acılar kadınıyım.
Diyor hayat beni, ben acılar kadınıyım, ben acılar kadınıyım. Peki yüzü niye yaralıydı?
Kocası kezzap dökmüştü.
Niye kezzap dökmüştü?
Bilmem.
Çarşaf giymedi diye.
Hadi canım.
Evet. Bergen'in kocası o zamanlar efendim P A K Parti Gençlik Kolları Başkanıydı.
Evet.
Bunlar bir barda tanışıyorlar efendim. Adam seni bu hayattan kurtaracağım diye Bergen'i pavyondan alıp eve kapatıyor. Bakın eve kapatıyor. Sonra da çarşaf giymedi diye basıyor yüzüne kezzabı, basıyor yüzüne kezzabı, basıyor yüzüne kezzabı.
A, tamam evet.
Ya böyle giderse bakınız efendim yarın bugün Sezen Aksu'nun, Ajda Pekkan'ın, Kibariye'nin ve daha nicelerinin suratında çarşaf giymedi diye ke e, kezzap e, izleri göreceğiz efendim biz.
Dinleyiciler Ömer Pekin'le beş N bir K üç R on üç X sekiz Y on dört A X kare artı B programında bir hukukçudan P A K Parti ile ilgili e, beraber ve solo iddialar dinledik. Ve bu arada e, dinleyiciler süremiz bitmiş Sabit Bey. E, programı kapatmak zorundayız. E, izin.
E, e, ne, ne demek efendim? Hayır, kapatalım. E, darısı P A K Parti'nin başına yani.
Evet dinleyiciler, gelecek bölümde devam edeceğiz ee, inşallah. Ee, Sabit Görüş Bey, şimdilik katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
E, estağfurullah efendim ya. Esas biz teşekkür ederiz yani.
Bu arada e, Sabit Bey aslında teşekkür de Arapça biliyor muydunuz?
E, öyle mi?
Evet.
E, tüh ya. E, tövbe estağfurullah. O zaman biz e, teşekkür etmeyelim, şey yapalım. E, sağ olun diyelim biz. Evet, evet sağ olun. E, ama o da şey ya, sağcı bir kelime değil mi? E, o zaman biz şey yapsak. Hani, e, ne demek efendim? Rica ederiz. Rica ederim yani. Allah Allah, bu da Arapça oldu.
Ömer Pekin'le beş N bir K dört O sekiz Y on iki Q on iki.
Perişan F M şimdi bu kadar. Perişan F M her gün yedi, on, on beş, yirmi, yirmi dört saatlerinde yalnızca Dünya Radyo'da. Dinleyin dinleyiciler.
Perişan F M et dünya nokta T R.